Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Onun üstünde beğeni gelirse dediğim gibi daha fazla video çekeceğim. Başlayalım isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada PlayStation 4 alacak bana bir ay sonra. O zaman kamera tutacağı alacağım bir tane arkadaşlar. O öyle çekeceğim. Survival'da oynayacağım My World diye. Kreatifde oynamamı isteyenler yorum atsın lütfen. Yorum atmazsanız yani ben Survival modumda devam edeceğim. Oğlum bu ne? Ekran parlaklığı sanki hiç yok. Ha? Azıcık açılıyor. Heh, aynen böyle. Seni aldım. Arkadaşlar bu arada Minecraft videolarını en fazla 8 ya da 7 dakika çekeceğim. <clears throat> 20 tane oldu, 21 tane, 23 tane arkadaşlar oldu. Bayağı bir oldu anlayacağınız. 24 tane oldu şimdi. Ay. Zor zor bu da ya. Kaç dakika oldu? Tamam. Aha. Ben sana geliyorum. Ben sana geliyorum. Senin için özel bir makyaj yaptırdım. Bak böyle, bak böyle, bak böyle, bak böyle, bak böyle. Bak böyle ama ya. Oğlum nerede bunlar ya? Suyun içine boğulacağım. Emin misin bebek? Emin Ben bir suyun içine. Çapa pata pata. Aa, orada ne var? Orada ne var? Bak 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 bak. Saklanıyor. Deli. Ben sanki seni hiç görmedim. Gördüm. Şaka şaka. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok orada. Ay no oğlum ne oluyor lan? Ya çık yukarı. Çık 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 çık. Oh be. Oğlum nerede? Ben bir denizde yüzen balım balım. Ben bir denizde yüzen balım balım. Ben bir denizde yüzen bir balım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Yorum ve abonelerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Oyun evinden selamlar. Size selamı var oyun evinde. Bak ben selam yollarım. Selam. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone ve yorumlarınızı bekliyorum. Tabii like'larınızı bekliyorum.